Denklem ile verilen çemberin yarıçap uzunluğu kök iki ise K kaç olur diye soruyoruz. Bakın yarıçap formülümüz neydi? R eşittir yani kök iki eşittir bir bölü iki kök içinde bunun karesi dört artı bunun karesi altmış dört eksi dört K. Eşittir her tarafın karesini alalım. iki eşittir bir bölü dört. Burası kaç yaptı? altmış sekiz eksi dört K. Bunu iki eşittir dörde bölersem kaç olur? on yedi eksi K yapar burası da. Yer değiştirdiğim zaman K'nın kaç olduğunu görüyorum. on beş. Doğru cevap Edirne. X ekseni kestiği noktalar arası uzaklığı sekiz birim ve merkez ordinatı üç olan çemberin yarıçap uzunluğu kaç birim olur? Merkezimizi A ve B noktalarıyla birleştirelim. Hemen şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bakın ordinatımız üç ise şuradaki ikizkenar üçgen yüksekliği kaça eşittir? üçe eşittir. A B noktaları arası uzaklığın sekiz birim olduğunu söyledik. Yüksekliği çizdiğim zaman buralar ne olacak? dört dört bölünecek. Buradan üç dört beş üçgeninden yarıçap uzunluğunun beş birim olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Denkleminin belirttiği çemberin yarıçap uzunluğu kaç birim olur? Hemen söyleyelim. Bakın R eşittir ne demiştik? bir bölü iki. X'imiz burada yok. O yüzden ne diyeceğim? sıfırın karesi artı altının karesi eksi dört F. F'miz eksi yedi. Eksi dört F'de kaç yapar? yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz otuz altıda kaç olur? altmış dört. altmış dördün karekökü kaç olur? sekiz. sekizi de ikiye böldüğüm zaman yarıçap uzunluğunun dört birim olduğunu görürüm. Doğru cevap Ceyhan. Denklemiyle verilen çemberin çap uzunluğu kaç olur diye soruyoruz. Bakın ifade ikiye bölelim. Çünkü denklemimiz x kare artı y kare diye başlaması gerekiyor. Böldük. X kare artı y kare artı iki x eksi y eksi beş eşittir sıfır olur. Bakalım r eşittir bir bölü iki. D'miz iki. ikinin karesi kaç olacak? dört. E'miz eksi bir. Eksi birin karesi artı bir. Eksi dört ile eksi beş çarparsam yirmi yapar. Burası yirmi beş. Buradan yarıçap uzunluğumuzun ne olduğunu görürüm. yirmi beşin karekökü beş. beş bölü iki. Çapı soruyor. Çapta kaç olur? beş. Doğru cevap Adana. Denkleminin bir çember belirtmesi için K'nın en büyük tam sayı değeri kaç olur diye soruyoruz. Buradan ne söyleyeceğiz? Bunun bir çember belirtebilmesi için şu ifadenin sıfırdan büyük olması lazım. Bakalım. D kare eksi ikinin karesi dört. Artı E kare altmış dört. Eksi dört F dört K büyük sıfır diyeceğim. Eşitsizliği dörde bölelim. bir artı on altı eksi K büyük sıfırdan K'yı karşıya aldım. on yedi büyüktür K. Buradan K'nın en büyük tam sayı değeri kaç olur? on altı. Doğru cevap Diyarbakır.
Evet, denklemleriyle verilen çemberler dıştan teğet olduğuna göre A kaçtır diye soruyoruz. Bakalım. Hemen şunu söyleyeceğim. Merkez koordinatlarım ne? sekize altı. Diğerinin merkez koordinatları ne? iki eksi iki. Şimdi merkezler arasındaki mesafeyi bulalım. sekiz ile iki arasındaki mesafe kaç? altının karesi artı altı ile eksi iki arasındaki mesafe kaç? sekiz. sekizin karesinin karekökü. Buradan merkezler arası mesafenin on birim olduğunu görürüz. Şimdi soldakinin yarıçap uzunluğu kaçmış? altı birim. E sağdakinin yarıçap uzunluğu da ondan altı çıkartırsam dört birim olduğunu görürüm. E dördün karesi kaç yapar? on altı yapar. Doğru cevap Diyarbakır. Denklemleriyle verilen çemberler iki noktada kesiştiğine göre A'nın en büyük tam sayı değeri kaç olur? Şimdi çemberler eğer dıştan teğet olsalardı merkezleri zaten standart, merkezleri belli olduğu için değişmiyor. Denkleme baktığım zaman yukarıdakinin merkezi ne olacak? sekize altı. Aşağıdakinin merkezi ne olacak? ikiye eksi iki. Merkezler arası mesafeye baktığım zaman x arasındaki mesafe altı, y'ler arasındaki mesafe sekiz. altı, sekiz, on üçgeninden iki merkez arasındaki mesafe kaç olur? on olur. E bunun yarıçap uzunluğu altı ise merkezler arası mesafe on olduğu için şuradaki mesafede kaça eşit olacak? dörde eşit olacak. Eğer çemberler dıştan teğet olsaydı A'mız kaç olacaktı? dört olacaktı. Peki bu dıştan teğetlik değil de içten teğetlik olduğu zaman ne olacaktı? Bakın burası altı birim. Burası altı birim. Bu sefer O merkezliğini ne yapıyorum? Yarıçapını büyütüyorum. Dıştan bu şekilde ne yaptım? Teğet çizdim. Bakın çemberi tamamlayalım. Şu şekilde olacak. Merkezler arası mesafe on birim olduğu için standart buradaki dört birimimiz duruyor. Bakın dört, altı daha on. altı da burada var. Toplam kaç oldu? on altı. Dıştan teğet oldukları zaman yarıçap uzunluğu kaça eşit olacakmış? on altı eşit olacakmış. Ama benden istediği şey ne? Bu çemberlerin iki noktada kesişmesi. İki noktada kesişebilmesi için benim bunun büyüğünün yarıçapını ne yapmam lazım? Küçültmem lazım. Eğer on altıdan küçük alırsam benim çemberim diğer çember iki noktada ne yapar? Keser. O yüzden en büyük tam sayı değeri kaç olur? on beş. Doğru cevap Ceyhan. Merkezi iki virgül bir olan ve üç x eksi dört y artı sekiz eşittir sıfır doğrusuna teğet olan çemberin yarıçap uzunluğu kaç olur diye soruyoruz. Bakın merkezden teğeti çizdiğim yarıçap uzunluğu teğet noktasında teğeti nedir? Diktir. O zaman biz burada noktanın doğruya olan uzaklığını hesapladığımız zaman yarıçap uzunluğunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. R eşittir. E bir noktanın bir doğruya olan uzaklık formülü neydi? Nokta koordinatlarının doğru denkleminde yerine yazıp mutlak değerini alıyorduk. Yazalım. Mutlak değer içerisinde x yerine iki yazıyorum. üç kere iki altı. Y yerine bir yazdım. dört kere bir dört. Eksi dört. Artı sekizi mutlak değeri böyle. Paydada ne geliyordu? üç, dört, beş üçgeninden beş. altıdan dört çıktı. iki, sekiz daha on yaptı. onun mutlak değeri on.
bölü beşten aradığımız yarıçap uzunluğunun iki birim olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana. Evet, dik koordinat düzeninde verilen çemberin yarıçap uzunluğu kaç birim olur diye soruyoruz. Bakın çemberimiz eksenleri teğet. Bunlar yarıçap uzunluğu R'ye R. O zaman merkez koordinatlarına bakarsam ne olur? R'ye R olur. E şurası da R'ye eşit. O zaman bu noktanın bu doğruya uzaklık formülünü R'ye eşitlediğim zaman buradan R'mizi ne yaparız? Hesaplarız. Bakın merkez koordinatlarını doğru denklemde yerine yazıyorum. Mutlak değer içerisinde dört R eksi üç R artı on ikinin mutlak değeri bölü paydaya üç, dört, beş üçgeninden beş gelecek ve kaç eşitleyeceğiz biz bunu R'ye? E dört R'den üç R çıktı R. R artı on ikinin mutlak değeri eşittir beş R. E R zaten pozitif bir sayı olduğu için bu mutlak değeri nedir? on iki artı R eşittir beş R'den on iki eşittir dört R. R eşittir kaç olur? üç. Doğru cevap Diyarbakır. Denklemiyle verilen çemberin üç x artı dört y artı üç eşittir sıfır doğrusuna teğet olması için k kaç olmalıdır? Önce merkez koordinatlarımızı bulalım. Evet, ikiye böldüm, eksi katını aldım. Kaç yaptı? bir. ikiye böldüm, eksi katını aldım. Kaç yaptı? Eksi dört. Demek ki merkez koordinatlarım neymiş? bire eksi dört. Peki yarıçap uzunluğum ne olacak? R eşittir bir bölü iki. ikinin karesi dört. sekizin karesi altmış dört. Eksi dört K. Şimdi merkezin doğru alanın uzaklığı yarıçapa neydi? Eşit. O zaman yazalım. Bu noktanın bu doğru uzaklık formu neydi? Mutlak değer içerisinde x yerine bir yazıyorum. üç eksi dört kere dört on altı artı üçün mutlak değeri bölü üç, dört, beş üçgeninden paydamıza kaç geldi? beş. Eşittir diyorum. bir bölü iki kök içinde altmış sekiz eksi dört K. Burası on bölü beşten iki yaptı. iki kere iki dört olur. dört eşittir kök içinde altmış sekiz eksi dört K. Eşitliğin her tarafının karesini alalım. on altı eşittir altmış sekiz eksi dört K. Aldım karşıya dört K'yı. Bunları buraya aldım. Buradan K'mız kaç olur? on üç. Doğru cevap Adana. Evet, dik koordinat düzleminde verilenlere göre sarı bölgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. Bakın üç, dört, beş üçgeninde yarıçap uzunluğu kaç birim olacak? beş. X değerim dört. Y değerim de üç. Yarıçap beş olduğu için burası kaç olur? iki. Bu bir kare olacak. Buralar kırk beş kırk beş. O zaman burası da iki birim. Burası da iki birim. Şimdi şu yukarıdaki üçgenin alanı ne? dört çarpı iki bölü ikiden dört. dört de aşağıda var sekiz. Devam edelim. Buradaki üçgenin alanına bakalım. X değerim dörttü. iki birim burası da burası da iki birimdir. Yine kırk beş kırk beşten dolayı. Ve burası da ne olacak? iki çarpı iki bölü ikiden iki. Bundan kaç tane var? dört tane var. dört kere iki kaç yapar? sekiz. Bu iki alanı hesaplayacağız şimdi. Bakalım. Burası iki birim.
Y değerim üçtü. üçten iki çıkarsa şurası kaç olacak? bir. Yine bu üç, dik üçgen de kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Burası da bir birim. Bu üçgenin alanı nedir? iki çarpı bir bölü ikiden bir. E bir de burada var iki. Topladığımız zaman sarı bölgenin alanının on sekiz birim kare olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, çemberiyle beş x artı on iki artı on altı eşittir sıfır doğrusu kesişmediğine göre R'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyoruz. Merkezin doğruya olan uzaklığının yarıçaptan büyük olduğu durumlarda ne yapmaz? Çemberle doğru birbirini kesmez. Merkez koordinatlarımız ne? sekize altı. Bu noktanın bu doğrunun uzaklığına bakalım. Ne diyeceğim? Noktanın koordinatlarının doğru denklem değerini yazıyorum. sekiz kere beş kırk. Artı altı kere on iki yetmiş iki. Artı on altı bölü paydaya beş, on iki, on üç üçgeninden on üç gelecek. Yukarıdaki işlemi yapalım. yüz on iki, yüz yirmi iki, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz bölü on üç. Bu ifade ne olacak? R'den büyük olacak. yüz otuz olsaydı pay ifadesi burası ne olacaktı? on olacaktı. yüz yirmi sekiz olduğu için bu ifade yaklaşık dokuz küsür bir sayı. Buradan R'nin alabileceği en büyük tam sayı değerinin dokuz olduğunu görüyoruz. Doğru cevap Bursa.